Hangi kenar sayısı aşarsam çizgi yani ondan bir büyüğü. Tabii bu ne soruyorum burada? 3, 5 diye bir cevap yok bunun. Hangi kenar sayısı? Neye göre bir sayı olması lazım bunun? Neyin bir fonksiyonu olması lazım? Ha?
Kenar sayısı.
Köşe sayısının bir fonksiyonu olması lazım. Neye köşeli bir çizgide? Neye bağlı bir fonksiyon bulacaksınız? Öyle ki onu açtığınız anda, mesela 2 n'yi açtığım anda bağlantılı olmak zorunda kalıyorum falan gibi. Bir şey verecek. Var mı cevabınız?
Ne?
Arhan söyle. N-1'in ikilisini açtığım anda yani şöyle diyor Arhan. N-1'in ikilisini artı bir kenarlı bir graf, bir çizgi. N köşeli ve kenarlı bir çizgi bağlantılı olmak zorundadır. Değil mi? Bunu nasıl söyleyebiliriz? Bunu nasıl kanıtlayacağız?
Güvercin yuvası ilkesiyle kanıtlanmaz mı?
Var mı kanıtı olan? Yani şey doğru, tahmin doğru. Ama kanıt şey değil yani bir tane köşeye ayıralım, o hiçbirisiyle bağlantılı olmasın. Bu bir kanıt değil.
Yani var sanırım. Yani ben şöyle düşünmüştüm. Şimdi eğer bağlantılı değilse
Ha?
o bağlantılı olmayan işte iki parçaya ayrılıyor ya. O parçalardan en az işte bir parçasına bakalım.
Evet, en az iki parçası olması lazım.
Şimdi Diğer parçada bu parçaya, bu nokta, bu parçaya başka bir bağlantı gelmemesi lazım diğer parçada. O yüzden diğer parçadaki maksimum kenar sayısı ne? N eksi 1 yok. N eksi 1 seç 2 olmuyor değil mi?
Aa. Şöyle iki parçalı yani tamam, senin arasında dediği fikri devam ettiriyorum. Devam yani şey yapıyorum. Diyor ki eğer bağlantılı değilse bir dakika. Bağlantılı olmayan en yüksek kenar sayılı şeyi bulalım.
Veya şeyde
Bir dakika, bir dakika. Bağlantılı olmayan en yüksek kenar sayılı çizgiyi bulalım. Olur mu? Ona bir ekleyince mutlaka bağlantılı olmak zorunda. Ha? Buna ikna mısınız? İkna oluyor musunuz? Arkadaşlar. Bağlantılı olmayan en yüksek ne köşeli bağlantılı olmayan en yüksek kenar sayılı çizgiyi bulalım. O en yüksek kenar sayısı ya, yani bu bağlantılı olmayanlar arasında en yüksek. Dolayısıyla bundan bir fazlası illa bağlantılı olmak zorunda mıdır?
evet.
Tamam, güzel. Bu kenar sayısından bir fazlası bağlantılı olmak zorundadır. Şimdi bağlantılı olmadığı için en az iki tane connected component, yani bağlantılı parçaya ayrılmış olması lazım. Değil mi? Bağlantılı olmadığı için.
En az iki parçası var. Bunun diyelim ki K tane köşesi var bir parçada. Diğer parçada kaç tane köşe var? N eksi K tane köşe var. K. Tamam. K köşe üzerinde en fazla kaç tane kenar olabilir? K köşeli bir çizgide. K'nın ikilisi çok güzel. Demek ki bunda en fazla, yani bunlar arasında hiç olmadığı için burada böyle bir çizgide maksimum K'nın ikilisi artı n eksi 2'nin n eksi K'nın ikilisi tane köşe var, kenar var. Doğru mu? Bu K'ya göre değişiyor. Bu hangi K'da maksimum olur? Bu K'nın bir fonksiyonu değil mi? K'ya göre değişen bir fonksiyon. Bakalım ne bu fonksiyon, nasıl bir şey? K çarpı K eksi 1 bölü 2 artı n eksi K çarpı n eksi K artı 1 mi oluyor? Eksi 1. Ne diyor ya? N eksi K n eksi K eksi 1 bölü 2. N sabit. K'ya göre değişen bir fonksiyon. Bu ne? K kare eksi K artı n kare. Şunu şey yapabilir miyim? N eksi K artı 1. Şöyle bir şey yapabilir miyim? Değil mi? N kare eksi ne ediyor bu? N çarpı K artı 1 N çarpı K eksi K, 2K artı 1 çarpı N artı K kare artı K. Ha? Doğru mu? Şunlar gitti. N kare sabit zaten. Buradan 2K eksi 1 var. K kare, K kare 2 çarpı K'nın karesi artı N kare eksi 2K N eksi N. Ha? Bu K'nın bir fonksiyonu. Bu n'ler sabit. Bölü 2. 2 whatever. Bunun, hangi karşı bu maksimum değerini alır? Bunun için ne yapıyorduk Aras? Sen analiz programında vardın.
Programda yoktum.
Yok muydun? Analiz var mıydın?
Yani dinledim.
Ha.
Bu seneki
Bu seneki analiz programında kimse yoktu buradan. Dışarıdan takip etmediniz. Bunları yaptık. Minimum maksimum problemlerini yaptık. Çok eğlenceliydi. Böyle bu tür fonksiyonlar minimum maksimum değerlerini bulmak için ne yapıyoruz?
evet, türevini alıyoruz.
Türevini alıyoruz, sıfıra eşitliyoruz. Evet, türevini alalım. Bu ne? 4K, burası 0, eksi 2N eşittir 0 olmalı. Doğru mu? Bu da K eşittir. Bunun minimumunu bulduk, maksimumunu bulduk. Nereden anlayacağız?
Minimum önceki ve sonraki değere bakacağız. Sıfırdan önceki ve sonraki değere.
Hayır, ikinci türevini de almamız lazım. Minimumu maksimum bulmak için 0 olacak.
Ha, eğer eksiyse evet.
K eşittir ne diyor? 2n bölü 4'te yani n bölü 2'de bunun maksimum minimum değeri. Niye? Çünkü bunun tekrar türevini alırsak ne edecek? 4 büyüktür 0. İkinci türevi sıfırdan büyükse demek ki concave down, demek ki minimummuş
Okey. Evet.
diyoruz. Şimdi hiç anlamıyorsunuz söylediklerimi. Biliyorum. Önemli değil ha? Tamam. Önemli değil. Bu tür fonksiyonların minimum maksimum değerlerini türevle bulabiliyoruz. Yani bu özel bir şey. Sonra o türev minimum ya daha doğrusu minimum ya da maksimum değeri çıkıyor oradan çıkan değer. Minimum maksimum olduğunu anlamak için de ikinci türevini alıyoruz. İkinci türevi pozitifse concave up. <laughs> Dolayısıyla minimum. İkinci türevi negatifse concave down.
Okey.
Dolayısıyla maksimum oluyor.
O şey adı ne deniyordu?
Kalkülüs dersinde eğer tahmin ediyorum ki sosyal bilim yazacak olan var mı? Sosyal bilim yazacak olan burada ileride. Sosyoloji okurum, psikoloji okurum diyen var mı? Psikoloji okusanız da gerekecek bu arada. Yani buradaki aşağı yukarı herkes bu dersi alacak üniversiteye gittiği zaman. Kalkülüs diye bir ders var. Limit, türev, integral konusu. Öğreneceksiniz. Geçen biz analiz programında yaptık. İzleyebiliyorsunuz, bakabilirsiniz şeyde. İki program önce sanırım.
Şey neydi? Inflection point neydi? O ikinci türev sıfır eşit olduğu yer mi?
Ama konumuzla ilgisi yok şimdi.
Evet.
Şimdi bir de nerede olabilir minimum maksimum? Sınır değerlerinde olabilir.
Onlara da bakacağız.
N'nin alı, evet. Ne sınır değeri ne? N'nin sınır değeri bu K'nın sınır değeri.
Tamam.
K en küçük kaç alabilir K?
Evet. Sıfır olabilir.
Ha?
Sıfır olabilir. Yok. Sıfır olabilir.
K en küçük 0 olabilir mi? 0 olursa iki parçaya ayrılmış olur mu? Çizgi. Yani bağlantılı değil. En küçük K 1 olabilir. Değil mi? K en küçük 1 olabilir. 1 olduğu zaman ne oluyor bu değer o zaman? Bu da bu 0 tane şey oluyor. K eşittir 1'de maksimum oluyor bu. Değerini alıyor. K eşittir 1'de ve K eşittir n eksi 1'de maksimum değerini alıyor. İki tane maksimum var şeyin. Yani böyle çözülebilir birinci bir yöntem. K eşittir 1'de maksimum değerini alıyorsa eğer bu fonksiyon, tamam mı? Yani kenar sayısı fonksiyonu. Kaç bağlantılı olmayan maksimum kenarlı çizginin kenar sayısı kaç oluyor? K yerine 1 koyduğumuz zaman ne oluyor bu? 1'in ikilisi kaç? 0. N-1'in ikilisi N-1'in ikilisi. Maksimum bağlantılı olmayan kenar sayısı çizginin kenar sayısı bu. Yani n-1'in ikilisi. Yani bu çizgiye bir tane daha kenar eklediğimiz zaman otomatikman bağlantılı olmak zorunda kalır. Evet.
Hocam bir tane örnek verir misin?
Ne? Çizerek. Daha nasıl bir örnek vereyim? Ne örneği? <laughs> Çok Grothendieck diye çok ünlü bir matematikçi var.
Ya hocam ben şöyle
Sayılar teorisi hakkında çok derin şeyler yapıyor ve çok teorik, çok aşırı teorik konuştuğu için öğrencileri falan çok şikayetçi. Hocam bir örnek verebilir misiniz falan demiş birisi yine. İşte P'yi 43 aldı falan demiş o da. Yani P asılını. <laughs> Öyle de ne bileyim öyle bir anısını anlatıyorlar da. Yani size bilmiyorum komik geliyor mu? <laughs> Asallar hakkında konuşuyor genel olarak. Yani bir örnek istiyorlar yaptığı şeylerle ilgili. O da diyor ki işte P 43 al kendin kafandan ne yapayım falan diyor. Örnek vereceğim. Tamam. Çok haklısın Burak. Örnek önemli. İnsanın gözünde bir şey canlandırması önemli. Yine başka bir arkadaşımdan şey yapayım. Örnek. Şimdi Biz matematikte böyle çok soyut tanımlar yapıyoruz bir sürü şeyi. Bir sürü objeyi tanımlıyoruz özelliklerine göre. İşte şu, şu, şu objeye işte denklik bağıntısı. Değil mi? Özelliklerini söyledim. Şunu sağlar, denklik sınıfları vardır falan filan dedim. Oysa bir tane bir örnek göstermek her zaman en kolay anlamaya yarayacak şey oluyor. Mesela kedinin tanımını yap. Kedinin tanımını yapın. Dört ayaklı, işte bıyıkları olan, tüylü, işte aşağı yukarı 5 ila 10 kilo arasında. Ondan sonra kulakları var, ne bileyim tırmıkları var falan diye bir sürü tanım yapacaksınız. Herhangi hiç kedi görmemiş yani birisinin kafasında bir şeyler canlanır. Ama asıl yani kedi ne demek anlaması için bir tane tutup kedi göstermeniz gerekiyor. Matematikte de böyle. Dolayısıyla yani söylediğin şey önemli Burak. Yani bir örnek görmek her zaman önemli oluyor. Şimdi o zaman kanıtımızı bitirmeyelim mi? Bu bir yöntemdi. Burada dış dünyadan bir teknoloji kullandık. Türev. Dolayısıyla sayılmaz. Şimdi daha zor <laughs> yöntemle yapacağız. Tümevarımla kanıtlamanızı istiyorum bunu. <clears throat> Tümevarımla şunu kanıtlamanızı istiyorum. Neydi? Ha. N'nin ikilisi artı bir köşeli kenarlı bir çizgiye bağlantılı olmak zorundadır. N için doğru olduğunu varsayalım. N artı bir için de doğru mu? Anlatabiliyor muyum? Onu göstermek gerekiyor.
Peki hocam şey diye kanıtlayabilir miyiz?
Söyle. Hı.
Mesela şimdi G bağlantılı değilse G'nin tümleyeni bağlantılıdır kanıtladık ya.
Evet.
Ve bunda da onu kullanabilir miyiz acaba?
Neyi?
Çünkü hani mesela 5 kenarlı bir çizgimiz varsa diyelim. Şu 5 köşeli bir çizgimiz varsa maksimum kenar sayısı 10 ya. 4 2'de 6 oluyor galiba.
Aa.
Kullanamaz mıyız? Çünkü mesela bir köşeli çizgilerin tümleyeni 9 köşelilerde. Mesela bir kenarlı çizginin tümleyenleri 9 köşeli çizgiler.
Kenarlı. Ha.
Onu kullanamaz mıyız?
Sanmıyorum yani. Kullanmaya çalışsam bilmiyorum.
Tümevarımla kanıtlamak bunu. Size biraz zaman vereyim mi? Bu ifadeyi tümevarımla kanıtlayabilir misiniz? Bu çok önemli bir aşama. Eğer yapabilirseniz, daha ekine bile daha <laughs> gazoz ısmarlamadım ama evet, bir ödül. Ve bu ödüllü bir soru olabilir. Ama burada yapacaksınız.
Bir soru olabilir.
Ödüllü. Kesin ödüllü. Yani kesin ödül olabilir deyince <laughs> kesin ödüllü. Ama soruyu anladınız mı? Tümevarımla kanıtlayacaksınız şeyi. Ne şu kadar kenarı n eksi 1'in ikilisi çarpı. Yani bu ne oluyor? N çarpı n eksi 1 bölü 2 artı 1 kenarlı bir çizgi bağlantılı olmak zorundadır. Diyelim ki n için bağlantılıysa n artı 1 için de bağlantılı olmak zorunda mı? Yani 1 için n eşittir 1 için doğru mu? Doğru. N eşittir 2 için doğru mu?
Doğru.
N eşittir 3 için doğru mu? Ha?
Doğru.
Kaç oluyor n eşittir 3 için? 3 çarpı 2 bölü 2, 3 artı 1, 4 kenarlı. Yani, tabii ki. 3 tane şey varsa bu 4 mü oluyor?
Dört olmuyor. İki oluyor.
4 olmuyor. 2 oluyor. Ha, 2 tane kenarı varsa illa bağlantılı olmak zorunda tabii ki. Tabii ki öyle. Değil mi? N için doğru olduğunu varsayalım. N artı 1 için gösterelim. Ya da şöyle. Yani neye denk oluyor? N artı 1 köşeli bağlantılı bir çizginin en az bu kadar kenarı vardır. Aynı şey mi?
Değil. Değil.
Bence aynı şey. Aynı şey.
Hocam yayında ara verelim mi?
Verelim isterseniz. Aha.
Ne kadar vereceğiz?
15 dakika ara verelim.
Ha, bir şey soracağım. Ha, tamam buldum. Galiba buldum. Hı? N olmasa da olur. Olur. Olur yani.
Ne önemli?
Şey, aradaki farkın, hani farkı kenar sayısını alıyoruz ya. N'den N artı 1'e giderken kaç kenar eklenir? Bu kadar kenar sayısı var ya, şu şey sınır.
Yani şey mesela fark n eksi 1 çıkıyor ya.
Evet.
Bizim şey göstermemiz lazım değil mi? Şey zaten elimizde zaten olan çizginin tümevarım adımından önceki çizginin kenar sayısı n eksi 1 seç 2 artı 1 olarak kabul ettik. Buna n eksi öyle kabul etmedik.
Neyi kabul ettik?
O kadar olursa bağlantılı.
Eğer evet o kadar olursa bağlantılı olmak zorunda kalır.
Tamam.
Onu kabul ettik.
Tamam.
Tamam. Şimdi bir bağlantılı çizgi aldık n artı bir köşeli. Bunun en azından şu kadar pardon.
N seç 2 artı
Hayır, öyle değil. Öyle değil. Pardon. N artı bir köşeli ve bu kadar kenarlı bir çizgi aldık. Bunun bağlantılı olmak zorunda olduğunu göstereceğiz. Tamam. Yani o şey o, değil mi?
1. Tamam.
Ve bunu gösterirken de tabii ki N köşeli şey çizginin bağlantılı olmak zorunda olduğunu kullanabiliriz.
Ne?
Evet. <laughs> Şey o.
Ödev olsun mu?
Ama uğraşacaksınız, bakmayacaksınız. İnternete bakarsanız bulursunuz. Soruyu anladınız mı? Ha? Soruyu tekrar anlatıyorum Burak. Soru şu. İki farklı şekilde ifade edilebilir. N köşeli Ve en az n eksi 1'in ikilisi artı 1 kenarlı çizgi bağlantılı olmak zorundadır. Bunun yani kontrapozitifi, yani buna eşdeğer şey nedir? Yani ben mantık kurallarına uygun bir şekilde bunu bir mantıksal ifade olarak yazmak isteseniz nasıl yazarsınız? P ifadesi köşe sayısı eşittir n ve kenar sayısı büyüktür, büyük eşittir n eksi 1'in ikilisi artı 1 ise, değil mi? Bu V işaretini biliyorsunuz değil mi? Şöyle, isterseniz şöyle diyeyim, V ise ne oluyor? Bağlantılı. G bağlantılı. Bunu eşdeğer ne var? G bağlantılı değilse o zaman V eşittir N ise E küçüktür N eksi 1'in ikilisi.
Küçük eşittir.
Başka nasıl söyleyebilirsiniz? Evet, bu. İfade bu. Kanıtlayabilir misiniz bunu? Şey. <coughs> Tümevarım olur. Direkt kanıt. <coughs> Pardon. Direkt kanıt olur. Benim az önce yaptığım şey fonksiyon maksimum minimum noktası bulma gibi şeyler olabilir.